Niye kaçmasın işte, o zaman niye bağlayayım ben bu ağacı?
Ha?
Kaçıyordu diye bağladım. Baksana iple nasıl bağladım deli dana.
Abi git ya.
Peki niye bağladım o zaman?
Bilmiyorum ki, senin sorunun işte.
Benim sorunum mu?
Evet.
Ateş ağaç yamuk gidiyordu. Ben de ağacı yamuk gitmesini engelledim. Ben niye bağlayayım ki o zaman ağaç kaç?
Şimdi şu ağaç kaçtı mı? Şu ağaç kaçtı mı?
Abi akşam geldim kaçıyordu.
Abi kapatır mısın? Ben şimdi orada bir sürü toprak var. Ta şu ağacın.
Taş taş. Onun içine taş koyacağız.
İşte orada taş da var, toprak da var.
Tamam getirebilirsin tabii.
Ben şimdi yapalım diyor.
Yap.
Tamam.
Şey tutan mı var? <laughs>
Aa! Merhaba. Benim ayağıma sıçramasın, beton olur. Aha, beton oldu. Ustanız geldi. Şimdi ustanız geliyordu.
Evet. <laughs> Bacaklarını açıyor. <laughs>
Ağzını da tutuyor.
Kaç tane çekti?
Ha, sayamadım.
Kaç tane?
Videodan önce de çekmiştim. Kaç oldu?
Videonun öncesi ve sonrası olmak üzere toplamda 15 tane çekmem lazım. Evet. Gecenin kaçı?
Kaçı?
11'i.
Bakayım.
Bak.
Evet.
Kaç?
Evet.
<laughs> Ve biz elimize sopaları alarak yürüyüşe çıktık.
Hem de uzun.
Tabii ki menemen ve tabii ki ateş ve tabii ki çay ve tabii ki ateş. Dün krep yapmıştık, bugün ne yaptık? Menemene menemene menemene. Pek yemek videolar çekmiyoruz çünkü yiyen var yemeyen var. <laughs>
Ben çekmiyorum.
Buz gibi orada su alıyor, ateş banyo yapıyor şu anda. <laughs> Buz gibi mi?
Çalıyor. Ya buz gibi ben.
Buz gibi mi?
Tövbe Allah'ım.
<laughs> Evet, ateş çok buz gibi suda banyo yaptı. Önce ben yaptım.
Çekme. Çekme.
<laughs>
Size bir tane sihirbazlık yapacağım iskambil kartlarıyla. Şimdi geliyor. Şimdi dur diyeceğim. Böyle yap.
Dur.
Yap.
<laughs> Dur.
Hadi. Al şunu. Bakmayacağım ben.
Bakma. Oho, evet.
Şimdi karıştırıyorum.
Sek.
Ver onu. Ver onu ver. Tamam. Şimdi karıştırıyorum. Şöyle, oh vallahi billahi. Ne güzel de karıştırıyordum.
Var. Bak. <laughs>
Ne güzel de karıştırıyordum öyle. Seçtiği...
Çektim.
Dur bir dakika. Şimdi seçtiğin kart suydu. Buydu.
Bakayım. Anam, gerçekten. Nasıl yaptın ya?
<laughs>
Nasıl yaptın?
Önce aslında
Hemen oğlum sihirbaz adam hemen söyler mi ya?
şöyle
<laughs> Üçkağıtçı sihirbaz.
seçtiğim kart yok. Dur bakayım. Buydu.
Hayır değildi.
Lan. Evet arkadaşlar, size şimdi iskambil kartlarıyla nasıl sihirbazlık yapacağınızı gösterdim.
Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane paletimiz var. Şöyle 3 tane. Bu paletlerden yatak nasıl yapacağız? Şimdi Ateş bunu anlatacak bize. Nasıl yapacağız Ateş?
Ben mi?
<laughs> Ben.
Night time is only in the roots dance. Where the reggae it's a play, see the daughter them a sway, why the DJ a DJ.
Don't have no nice time. It's only in the roots dance. Where the reggae it's a place, see the daughter them a sway. Why the DJ
Çalışmıyor muyuz yani?
Çalışmıyor. Allah Allah.
Evet, şurada ağaç kaçmasın diye anam elma bile büyümüş.
Allah.
Baksana kocaman olmuş.
Ağaç kaçıyordu arkadaşlar.
<laughs> Bak.
Oha.
Kocaman olmuş.
Aa, ağaçlar kaçıyordu arkadaşlar.
Bir sürü elma.
Hatta meyvesini de aldı. Tam kapının yanında yakaladık. Tuttuk. Buraya getirdik, bağladık kaçmasın diye.
Vallahi ateş var ya, ağaç bir baktım sabahleyin kalkmış, eşyalarını toplayıp gidiyor. Dedim nereye gidiyorsun sen ya? Ateş.
He.
Bak bir.
Allah, ölmüş ki bu.
Ne?
Hı. Bu öldü.
Sen vurdun.
Aa, bu zaten ölmüştü.
O yaşıyordu. Karanlık çökmüştü ve ateş başında bekliyordu. <laughs>
Elimde Allah yanıcı bir şeyle. Bunu açsam mı?
Evet.
Oh, sessizliği bozma.
<laughs> Susuyorum. Annem ve de oğlum limonu su içiyor. Eski bardaklardan. Ateş o bardak var ya, ta belki de 40 yıllıktır ha. Şu anda öyle bardak yok. Bak göster bir. Demir o bardak. Su damlıyor diyor.
Ya.
Evet, Ateş çok gelmek istedi ama ateş almadım. İlk sefer mesleğimizden dolayı sokağa çıkma izni var. Onu kullanıyorum. Arkadaş kim derdi ki mali müşavir olmak bir gün işe yarayacak diye.
Kendini hazırla. Kendini hazırla. Beni bir gör. Bekle sabırla. Düğümü çöz. Mesaj isteği doldurdu tümüyle. Bağlaya tıkanmam yeteneğine. Öfkeni serbest bırak bedeninde. Arandaki engeli yasayamam. Mesaj isteği. <laughs> Dur olmadı.
Zarar vermeye çalışan bir çocuk vardı. Zor kurtardım şu karıncayı. Bakınız. Kaçıyor. Hayır. Kaç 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 kaç. Elleme lan karıncayı.
<laughs> Aa, burada sürüsü var.
Sürü sürü var tabii. Şimdi sağır dilsizleri anlamak için, annem de onlardan biri olduğu için, o nasıl yaşıyor? Bir gün boyunca hiç konuşmayacağız. Hiç. Birbirimizle.
Kağıt falan yok.
Kağıt var. Evde kağıt var.
Yazışırız.
Düşüncelerimizi ellerimizle, şu ellerimizle <laughs> konuşuruz. Eğer bu anlaşmayı da şu onun için yapacağız. Eğer anlaşma şartlarına uymayan arkadaş varsa
Buz gibi banyo ya.
buz gibi banyo. Yaz. Anlaşma bir. Yaz oğlum. Yaz kızım. <laughs> Anlaşma bir. Yaz. İş bu tutanak.
Hı?
İş bu tutanak. Evet, birinci maddemiz konuşan
Konuşsam. Ne kadar da yavaş yazıyordum.
bir dakika soğuk suyun altına girer. Soğuk suyun altına girer. 10 kere konuştun, 10 dakika suyun altına gireceksin. Buz gibi suyun altına girersen alışıksın, gör.
Ne?
Tamam, soğuk suyun altına girer. İkinci madde ama 18'e kadar.
Hı?
Suyun altına girer 18'e kadar. 18. Evet, annem için yapıyoruz. Tamam, annemi anlamak için yapıyoruz. Bak, bu camları sileceğim diyor. İmzalayalım. Mühür, sen imzayı bilmiyorsan mühür bas.
Ben biliyorum.
Parmak bas. Tamam.
Dur bir dakika. Önce ben bir imza... Ha, şuraya. Fıt fıt.
Bu nasıl imza ya?
Bilmem.
Bu nasıl imzayı da öyle? Gerçi ben de solla açacağım ama.
I, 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 I.
Bu nasıl bir imza?
Beni yine Mesut yazıyor. Evet, o zaman akşam 00'dan başlasın yarışmamız.
Bak benim de Bak benim de şeyi var. Aa, benim de şurada A harfi var. Sonra bir de.
Bakalım. Burasını sinek yemiş, bakalım.
Bak şurada A.
Vah, o sineğin yerinde olmak isterdim var ya. Sinek gibi ısırmak isterdim.
Kızgın suların üstüne düşmüş bir yiğit ateş yıldızım ben. Eğer bir yanlış hatam olursa ağacı kırayım ben. <laughs> Zıpladım kapı komşuya. <laughs> Suyu açar mısın beni ara. <laughs>
Aslı mı sıra bir de?
Evet. Kendini hazırla, beni bir gör. Bekle WhatsApp'ında. Düğümü çöz. Savaş isteği, <laughs> ay mesaj isteği doldurdu tümüyle. Bağlayıcısı almam yeteneğine. Ay öfkeni serbest bırak bedenimde. Alandaki engeli yık. Bu babaları yer yoktur diye. Elinde yok.
Her akşam aynı hüzün yol bekler. İki gözüm dış kapıda beklerim. Elin içinde yüzüm olur. Sen gelmesin bir türlü dertlerim. Türlü türlü nice dertleri çektim. Bu başka türlü. Sen gelmesin bir türlü dertlerim. Türlü türlü nice dertleri çektim.
Dünya bir saraydır. Sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü görenlere ne yaptın Hızır?
Evet, yarım saat sonra oyunumuz başlıyor ama şöyle yıldızları çekmek istiyorum ama çekemiyorum kaç gündür ya.
10.
Hayır, 11.
Tamam 11. Tamam hadi.
Dakika tutacağım.
Tamam.
Hadi.
Söyle kaç?
Dur 1.
Çalışmaya başlat dakikayı.
Dur bir dakika. Evet babam şimdi şey yapıyordu, duş yapıyordu. Evet şu anda 7, şu anda 9 saniye oldu.
Ha! Ah!
Şu anda 9 saniye.
Ah! Ah!
<laughs> Babam cezasını çekmek üzere. Ay, ay.
Oh! Buz! Buz gibi. Allah büyüksün. Kaç dakika oldu?
Hayır, 28 saniye.
Gerçekten mi?
Evet, 31, 32, 33, 34.
Abi. Olmaz şaka. İkişerli ikişerli say.
Hayır. <laughs>
Ah! Dayanamam ki ben bu. Evet, ateş cezasını çekiyor. Delikten görebilir miyiz acaba? Daha 17 saniye oldu.
Oha!
Vallahi.
Geçmez.
Ya hepsini birden yapacağım diyor.
Geçmez. Ne oluyor? Evet,
İlk önce süpürgelik yapman lazım.
hayalet avcıları yine iş başında. <laughs> Şöyle sinekler, karıncalar falan ölsün diye bir tane işçi çağırdık.
İşçi mi çağırdın?
<laughs>
Amele deseydin bari oğlum.
Evet. Allah, akrep bulduk. Hem de çok fena, çok büyük. Sapsarı, zehirlidir. Evet.
Ölü taklidi yapıyor.
En küçüğünü akrebe atıyoruz. Akrep ölmüş sanırsam.
Akrep ölü taklidi yapıyor ya. Büyük ölmüş. Ah, vallahi gitti. Bak akrep, seni besliyoruz. Yanlış anlama bak çocuk.
Stranded in the open.
10 dakika oldu. Halen akrep ölü taklidi yapıyor. Küçük bir böcek attık ona. Kendini savunmaya almış şu anda gördüğünüz üzere. Ölü taklidi yapıyor. Ama biz de biliyoruz, o da biliyor ki
Bu bir taklit.
bu bir taklit.
Bir tane daha bulduk.
Ha, döndü.
Bir tane daha bulduk arkadaşlar.
Bir tane.
Şöyle şey de var. İçinde böyle Allah sinek gibi bir şey de var.
Evet.
Aha babi babi.
Ne?
Bak suda ona saldırıyor.
<laughs> Onu yemez herhalde ya. Bak bu da kaçtı ateş, uzaklaştı, görüyor musun?
Saldırıyor.
Uzaklaştı.
Saldırgan yani böyle bir tür. Çok saldırgan bir tane tür.
Nasıl? Oğlum.
Allah.
<laughs> İğnesi nasıl çıkardı gördün mü?
Gördüm gördüm. Bunun iğnesini yok mu etsek?
Hayır hayır. Elleme elleme. Ya yakınlaştırma. Yazıklar. Yaklaştırma çocukları.
<laughs> Galiba çocuk diye yemiyor.
<laughs>
Şurada da tepki gösterecek mi acaba bu? Ay! Bırak.
Ne böcek. Dur dur dur, yaklaştılar.
Hı.
Kaçıyor şu anda.
Yiyor sanırsam.
Dur dur dur.
Oh, oh, oh,
Oho!
oh.
Uzaklaştı. Arkadaş uzaklaştı. Tehdit algıladı, uzaklaştı. Hemen kapağını kapatıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Baba o şey duvara karınca attık. Yiyecek mi diye bakalım dedik. Biz
Karınca nerede? Ha, buldum.
bunların kapağını açık tutacağız. Çünkü zaten bunlar düz zemine tırmanırlar. Ama bu kaygan zemine tırmanamazlar.
Ateş ne olur ne olmaz tırmanabilirler.
Babam da korktu çıktı.
Bak sabahtan beri öyle taklit yapıyor. Ama onu tam
Elim titriyor, elim.
şurada başka böcekler var.
Galiba şunlar su böceği yemeye çalışıyorlar.
Yiyemezler herhalde onu ya.
En az bir yılda bitirirler.
Akrep.
Aha, akrep yaklaştı ona. Ya da o mu akrebe yak? Aha, gözünü çıkartıyor.
O şu anda önce bir alışıyor.
Nereye? Kavanozun içine mi?
Kavanozun içine.
<laughs>
<laughs>
Ah! <laughs> Sönmedi.